Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Sezen Aksu'nun şarkısında geçen "Selam söyleyin o cahil Havva ile Adem'e" sözleriyle ilgili ilk kez açıklama geldi. Hakaretlerin bini bir para. Bütün bunların karşısında dimdik duracak olanlar sizlersiniz. Hz. Adem Efendimiz'e kimsenin dili uzanamaz. O uzanan dilleri yeri geldiğinde koparmak bizim görevimizdir. Havva validemize kimsenin dili uzanamaz. Onlara da had bildirmek bizim görevimizdir. Cep telefonu ile çekilen video çeşitli sosyal medya hesaplarında yayınlandı.
Hazreti Adem Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz'e kimsenin dili uzanamaz. O uzanan dilleri yeri geldiğinde koparmak da bizim görevimizdir. Havva validemize kimsenin dili uzanamaz. Onlara da dil uzatanlara haddini bildirmek görevimizdir.